İnsanlar vardır, işleri yolunda gitse de kaygılıdırlar. İlişkilerinde de aşırı duyarlı olan bu kişiler yaşadıkları günlük sorunlar karşısında kendilerini yetersiz bulur, kolayca çöküntüye girerler. Belirsiz kaygılar ve aşırı duyarlılık sürekli sıkıntılı ve gergin olmalarına, umutlarını kolayca yitirmelerine neden olur. Dikkatlerini toplayamadıkları ve yanlış yapmaktan çok korktukları için karar vermede güçlük çekerler. Büyük zorlukla bir karara ulaşabilseler bile yapmış olabilecekleri yanlışlar ve bunların doğurabileceği olumsuz sonuçlar üzerinde aşırı bir kaygı sürdürürler. Bu insanların üzüntü konusu yaratmadaki hayal güçleri sonsuzdur. Bir üzüntü konusu ortadan kalktığı anda yeni bir sorun bulunur ve sonunda çevrelerindeki kişilerin sabrı tükenir. Bu parçada aşırı kaygılı kişiler için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Evet, dikkatlerini toplayamadıkları ve yanlış yapmaktan korktukları için karar vermede güçlük çekerler diyor. Fikir dağınıklığı yaşarlar, söylenebilir. Yine bu insanların üzüntü konusu yaratmadaki hayal güçleri sonsuzdur. Üzüntü durumlara sık rastlanır, söylenebilir. Sürekli yeni sorunlarla boğuşurlar. Bakalım, bir üzüntü konusu ortadan kalktığı anda yeni bir sorun bulurlar diyor. Doğru. Sorunlu olmaları başkalarının ilgisini çeker. Bu söylenemez. Doğru yanıt D seçeneğidir.